Sevgili arkadaşlar, ee, bugün motorumu çalıştırdığımda gördüm ki ee, H dört ampulüm, daha önce montaj videosu paylaştığım ampulüm patlamış. Bugün tekrar halojene döndük. Ee, zaten birazdan göstereceğim size ayrıntılı. Ee, yani tavsiye etmiyorum artık çünkü ömrü çok kısaymış. Yani altı ay günde belki yirmi otuz dakika çalışmayla bozuldu. Ee, yeni bir ampul alıp taktığım zaman da verim alırsam eğer onu da paylaşacağım. Hadi bakalım gösterelim neymiş bozulan. Kendinize iyi bakın.
Evet sevgili dostlar, bu taktığımız led ampul altı ay sonra patladı. Bunun markasını, her şeyini paylaşacağım. Yani güzel bir ampul ama kısa sürede bozuldu. Tavsiye etmiyorum. Bir müddet daha yeni bir ampul bulana kadar sarı renge döneceğiz mecburen.